Arkadaşlar herkese hayırlı günler. Bugün konu başlığımız Kara Kuvvetleri Komutanlığı yılın ikinci alımını şu saat şu dakika itibariyle yaptı. Yılda 3 alım gerçekleştiriyor Türk Silahlı Kuvvetleri. Birinci alımı Ocak aylarında gerçekleştirmişti Kara Kuvvetleri Komutanlığı ve alım sürecinden bir ay, 1,5 ay sonra sağlık süreçleri bittikten sonra Kara Kuvvetleri Komutanlığı yılın ikinci alımını gerçekleştirdi arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun. Aslında bu alım erken oldu arkadaşlar. Biz bu alımı Nisan'la Mayıs arasında planlamıştık. Öylece herkese söylemiştik arkadaşlar. Çünkü alım sürecinden sonraki mülakat süreçleri ve sağlık süreçleri olduğu için belli bir aralık zamanı oluyor arkadaşlar. O süreçten dolayı bu alımı biz Nisan'da bekliyorduk. Gerçi Nisan ayına da bir şey kalmadı. 10 gün kaldı arkadaşlar. Herkese hayırlı olsun. Yılın sözleşmeli er alımları, ikinci alımları tekrardan başladı. İlk alımda elenen kardeşlerimiz tekrardan başvuru yapabilir arkadaşlar. 25 yaşını geçmemek şartıyla arkadaşlar 2002-2003 doğumlular büyük ihtimalle başvuru yapabilecekler. Bildiğimiz kadarıyla sabıkanız, siciliniz, herhangi bir sıkıntınız yoksa arkadaşlar en az 8 yıllık ilköğretim mezunuysanız ve boyunuz, kilonuz birbirine endekse, eşitse başvurunuzu gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Yılın ikinci alımı bugün itibariyle açıklandı. Herkes başvurusunu yapsınlar. Diplomasını ekleyen eklesinler. Ekleyin arkadaşlar. Çünkü ileriki süreçlerde sıkıntı oluyor. Diplomadan dolayı bazı kardeşlerim bayağı bir sıkıntıya girdi. Elinizden geldiğince diplomanızı almaya bakın arkadaşlar. Hatta mülakata giderken ortaokula gidin. Orada okuduğunuza dair, orada o okulu bitirdiğinize dair bir çıktı alın. E-Devlet yoluyla da alabilirsiniz. Bu tür sıkıntılar olmuştu çünkü. Her neyse arkadaşlar başvurunuzu yapabilirsiniz. Şimdiden herkese hayırlı olsun. Türk Silahlı Kuvvetleri Kara Kuvvetleri Komutanlığı aracılığıyla yılın ikinci sözleşmeli alımını gerçekleştirmiş oldu arkadaşlar. Alım süreci nasıl geçecek bunu ileriki süreçlerde paylaşacağız. Başvuru süreci bugün başladı. Herkes başvurusunu erkenden yapsın arkadaşlar. Çünkü geçmiş döneme bakarsak başvuru yapan kardeşlerimizin maalesef başvuru sürecini beklemekte olduğu için yarın başvururum, ertesi gün başvururum diyorlar ve alım bir anda kapanıyor arkadaşlar. Onun için elinizden geldiğince başvurunuzu erken yapın. Şu anda ikinci alım başladı. Şu anda bizi dinleyen kardeşlerimiz, yeni dinleyen kardeşlerimiz de varsa aranızda videomuzu beğenerek, kanalımıza abone olarak, bildirimleri açarak bizleri eğitimlerimizi dinleyerek üst makama ulaşır, mevkisine yerleşir arkadaşlar. Çünkü bizi dinleyen tüm kardeşlerimize elimizden gelen her şeyi yaptık. Kimisi görevde, kimisi eğitimde, bizi bilen bilir Kral Makara'yı arkadaşlar.
Bizi ilk defa dinleyenler için bunu söyledim. Zaten bizi tanıyan kardeşlerimiz de çoğunlukla vardır. Bizi de bilirdir yani. Onun için arkadaşlar elinizden geldiğince başvuru sürecini çabuk gerçekleştirin. Başvurunuzu yapın. İleriki süreçlerde sıkıntı yaşamayın. Herkese şimdiden tekrardan hayırlı olsun arkadaşlar. Başvurusunu yapan kardeşlerim yorum kısmına başvurumu yaptım diye yazsınlar. Bizler de yorumlarını yanıtlayalım hepinizin arkadaşlar. Hoşçakalın.